<coughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kendi konseyimi yapıyorum. Evet, yani Minecraft ama kendi konseyimi yapıyorum bölüm 2'si diye. Arkadaşlar ben biraz ilerleteceğim demiştim yani yaptım biraz. O yüzden bakalım, gelin size göstereyim yaptıklarımı. Hemencik. Okey, tamam, sonuna geldik sayılır. Arkadaşlar burası böyle gözcülerin olduğu yer ya. Korumalar ya, konsey askerleri buraya gelecek. Hayır. Neyse, konsey askerleri bu merdivenden çıkacak. Buraya oturacak. Önemli bir şey de buradan sıkacak yani yayla. Sık, yorulduğunda da oturacak. Burası. Diğer yer de öyle. Evet arkadaşlar. Burası bu kadarcık. Şimdi gelin diğer yere geçelim. Konsey üyelerinin odasına gidiş. Buraya konsey üyelerinin odasını yapacağız arkadaşlar. Ama arkadaşlar ilk önce şey almam gerekiyor. Şunu almam gerekiyor. Geldi. Koy ışıkları, ışıklandırma gerekiyor biraz. Çok karanlık olması ya. Yaptık. Şimdi şunu atalım ve üstü çok az bırakmıştım. Yapayım şunu da. Arkadaşlar bugün iki video gelebilir. Gelmeyebilir arkadaşlar. Bilmiyorum ama gelecek belki. Yaptık. Şuradan girelim hemen. Evet, güzel oldu bence. O zaman odalara geçelim. O da şu kadar bir karelikte olacak. Şu kadarcık. Yani çok da büyük değil. Şöyle. Okey. Girişi buradan. Evet, okey.
Yapıyoruz. Tamamdır. Şimdi şuraya da yapalım, bitiyor iş. Odanın içini çok değişik yapacağım. Özellikle kendi odamın tabii ki. <coughs> Okey, oldu. Şimdi odanın yapımına geçelim. Şunu at, şunu da at. Şu koltuğu attım. Şuradan masayı da alalım. TV koyalım oraya. Rahatsız sıkılmasınlar diye. TV gel buraya. Oh, bak yanlış koydum şunu. Tamam. TV'mizi koy. Sonra sandalyeyi de koy şuraya. Okey. Böyle oturur izler. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geri döndüm, bakın böyle oturup izleyebilir. Şu bıçağı atalım. Şu merdiveni de atalım. Gel buraya şimdi. Yatağımızı alalım şuradan. Evet, yatak. Tek. Şöyle yapalım hatta. Yani konseyesi olduğu için böyle olması gerekiyor. Konseylerle özel. Tamam, buraya böyle gelelim. Çok iyi bence. Şimdi özellikle geldi bizim odamız. Tabii ki en önemli şeylerden birisi bu olması gerekiyor.
İlk önce şunları alalım. Sonra buraya gel. Neredeydi o ya? Hangisi? Şu yukarıda kalıyordu. Arkadaşlar su zırh şeyini alın. İlk önce şuradan merdivenimizi alıyoruz. Aynı renkte olması gerekiyor. Ve koyuyoruz. Böyle. Sonra buraya kapılarımızı koyuyoruz. Olmuyor da. Yani biz direkt farklı yapalım. Şöyle yapalım. Raf gibi. Böyle kaldık ya kıyafetini. Şuraya boş kıyafet koyuyoruz yedeklerde. Boş form. Tamam. Aldık koyduk. Yani buradan değil, buradan kıyafetimi çıkarttım. Böyle dinlenmek için oldu. İyi bence. Evet arkadaşlar, bu oldu, bu kadar çıktı. O zaman kapısını da koyalım. Bitirelim. 5 tane konseyesi olacak. Buraya bakın. 1, 2, 3, 4. 4 tane de olur. Farklı ya da 5 tane olsa uyum öyle ya. Neyse dördünü de şunu ortaya yaparız. Fark etmez. Yaparız ya. Ya da şu araya yaparız böyle. Küçük olur. Böyle böyle devam edelim. Arkadaşlar. Bu arada videoya abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani ister arkadaşlar benim yaptığım konseyi alıp tıpatıp aynısını yapabilir ya. Ya vallahi arkadaşlar, vallahi yaparsanız çok sevinirim. Evet, koy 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 koy. Son bir stack.
Şunu yapalım, bitti. <coughs> Aynı oda yapacağız zaten. Buraya gel şu kenara. Yok yok, hayır hayır, tamam, hayır, orası olmayacak. Kendi odama spawn yeri çekeceğim. Gel bunu koy. Tamam, oldu. Şimdi şuraya gel şöyle şöyle. Şuraya yedek kıyafetimizi de alalım. Boş form olarak. Bu arada askerlere şu hazmat chest plate'i vereceğiz. Söyleyeyim şimdiden. Katılmak isteyen katıl arkadaşlar. Sürüm 1.21.71.01. Gelen gelsin konseye. <coughs> Bunu Rockstar'a yani en sevdiğim üyeye vereceğim. En önemlisi şu bak. Neyse boş form aldık, gel buraya. En gereksize koyacağım. En gereksiz şu bak. Arkadaşlar şuradan ben bir blok şey alacağım. Bunu aldım. Koy eşyaların hepsini bu. Koy koy koy. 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 Koy koy. Koyma. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi masamızı alalım. Şunları al.
Şimdi hepsi gitti dermiş. Gitti evet. Şaka şaka gitmedi. Böyle çoğaltılabiliyor ki. Böyle gel. Böyle böyle. Televizyonumuza koyalım. Bitti. Bu odaya da veda ediyoruz. Al şuradan kapıyı. 4 tane yok bak. Ben buraya sadece bir tane yatak yapayım. 5.'ye burada kalsın. Yani en kötü olan. Evet bence de. Koy. Gel buraya aç. Koy. Of. Yak şunu direkt. Attım attım gitti her şey. Bloğumuzu alalım. Buraya en kötü ama en kötü üyeye koyacağım. Ya öyle de olmasın tabii, o da geliştirecek kendini, o yüzden. Hayır, sadece yatak yok, sadece burada böyle oturacak. Böyle televizyonu da koyalım. Yok böyle bir hayat. Baksanıza ne güzel. Aç televizyonu izle. 3 oda oldu. 4 buraya, 5 de buraya. Tamamdır. <coughs> Koy, koy, koy. <coughs> Arkadaşlar bu arada bu odalar bitsin, video bitiyor. <coughs> Sesim kısıldı. Bu odaya bir şey koymayacağım arkadaşlar. Bu oda ikinci kötü olana. <coughs> Bunlar daha fazla telefon.
Al buraya. Al izle. İki kişi gelecek. Buraya iki kişi gelsin hakikaten. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam bitti arkadaşlar, bu kadarcıktı. Buraya gel, kabımızı da koyalım. Okey. <clears throat> Oğlum siz hepiniz taşıyor. Lan. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz.